Çoğunluk hissesi bir hayır kurumuna bağışlanan Medicover Holding bünyesindeki uluslararası laboratuvar zinciri Synevo, 3 büyük şehrin ardından 11. merkezini Bodrum'da açtı. İstanbul, Ankara ve İzmir'den sonra Bodrum'la birlikte 4. şehirde 11. merkeziyle faaliyet gösterecek uluslararası laboratuvar zinciri olan Synevo, tüm dünyayı etkisi altına alan küresel pandemi döneminde Türkiye'ye yatırım yapmaya devam ediyor. Konacık Mahallesi Atatürk Bulvarı üzerinde açılan Syneva'nın açılışına Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, Synevo Laboratuvarı Genel Müdürü Gürkan Gelibolu, İYİ Parti İlçe Başkanı Nevzat Kamber, gazeteci Ayşe Arman ve Bodrum Engelliler Sağlık Vakfı Başkanı İbrahim Akkaya'nın da aralarında olduğu çok sayıda davetli katıldı. Açılışta gazeteci Ayşe Arman'ın önceleri hobi olarak başladığı, daha sonra ise kolektif bir iyilik hareketine dönüşen Sakaeva İyilik Kolyeleri katılımcılara verildi. Açılışta isteyen katılımcılara antikor testi de yapıldı. Laboratuvarda COVID-19 antikor testi de dahil 5000 farklı testin yapılabileceği, ayrıca mobil hizmetle evde, otelde, marinada, iş yerinde kan örneği verilebileceği bildirildi.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından kürsüye gelen Synevo Laboratuvarı Genel Müdürü Gürkan Gelibolu şunları dile getirdi.
İçinde bulunduğumuz pandemi gibi böylesine zor bir dönemde Türkiye'ye olan inancımızla devam ettiğimiz Bodrum projesini nihayet sonuçlandırabildik. Bizler de bu birlikte bu heyecanı paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Laboratuvarları İsveç, Stockholm, Nasdaq borsasına kote, ağırlıklı olarak Orta ve Doğu Avrupa'da ve yakın zamanda yaptığı yatırımlarla Hindistan'da sağlık hizmet sunumu alanında faaliyet gösteren Medicover Holding'in bir laboratuvar iş grubudur. Medicover Holding çatısı altında hastaneler, tıp merkezleri, endokrin klinikleri, diş klinikleri, tüp bebek merkezleri, sporcu sağlığı merkezleri ve eczane zinciri yer almaktadır. Medicover Holding 30 binden fazla çalışanı, yaklaşık 1 milyar euro geliri ile Orta ve Doğu Avrupa'nın en büyük hizmet sunucusudur. Synevo özellikle spesifik immünoloji ve alerji alanında Almanya'nın lider laboratuvar zinciridir. Synevo globalde ve Türkiye'de özellikle sağlıklı yaşam tarzı, kişiselleştirilmiş koruyucu ve önleyici sağlık alanındaki ileri diagnostik testleriyle öne çıkmaktadır.
Açılışta Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras ise şunları söyledi.
Dünya çapında çok önemli işler yapan bu grubun Bodrum'da var olması bizim için çok çok önemli. Şimdi biz bir taraftan özellikle Bodrum'da sağlık altyapısı konusunda sıkıntılardan bahsederken hele bu salgın döneminde yaşadığımız sıkıntı açıkçası bunun biraz daha yüksek sesle ifade edilmesini sağladı. Aslında biz Bodrum'da bu sıkıntıyı hep yaşıyorduk. Bir tane hastanemiz var biliyorsunuz. Aslında trafik açısından da çok sıkıntılı bir yerde ve yoğun bakım yatağı konusunda zaten hani devlet hastanemizde ve diğer özel hastanelerimizde sıkıntılı durumlar vardı. Biz normal zamanda salgın olmadığı dönemde bile yoğun bakım hastasını Isparta'ya kadar gönderdiğimiz oluyordu. Belediyeden ister istemez tabii ki bunları talep ediyorlardı ve biz zaten böyle bir sıkıntı olduğunu biliyorduk ve yapılacak her türlü sağlık yatırımının destekçisi olacağımızı her platformda ifade ediyorduk. Ben öncelikle böyle bir yatırımı buraya getirdiği için sevgili Genel Müdürümüz Gürkan Bey'in şahsında Medicover grubuna da buradan şükran ve minnetlerimi sunuyorum.
Gazeteci Ayşe Armansa, iyilik bulaşıcıdır diyerek İyilik Kolyeleri projesinin hikayesini anlattı. Bodrum Engelliler Sağlık Vakfı Başkanı İbrahim Akkaya ise modern insanın sağlıklı kalabilmek için önemli sağlık altyapılarına ihtiyaç duyduğunu ifade ederek şunları söyledi.
Ve Bodrum olarak en iyisine layık, en tepelerde rol alan bir kent olarak biz kendini ispat etmiş bir sağlık kurumuna sahibiz. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki toplum hem ticaret yapacaksınız hem de toplumun örgütlenmesinde katkılarınız olacak.
Konuşmaların ardından açılış kurdelesi kesildi, katılımcılar laboratuvarı gezerek bilgiler aldı.